Son zamanlarda D-Point projemizi her yerde duymaya başladınız. D-Point'in en güzel özelliklerinden biri, dövizle mal sahibi oluyorsunuz, T L ile banka krediniz hazır sizi bekliyor. Bunun için örnek rakamlar hazırladık sizlere. Lansman fiyatı yüz kırk dört bin pound olan bir dairemiz bugün için yaklaşık yedi milyon altı yüz on bir bin T L ediyor. Şu anda kampanyalı kredi oranımız altmış ayda bir kırk dokuz, yüz yirmi ayda bir doksan dokuz. Bankalarda üç ile üç yirmi beş arası olan oran bu projede yok. Sadece bu projeye özel bir doksan dokuz ve bir kırk dokuz. Peşinat her zamanki gibi yüzde otuz beş. Bu da yaklaşık iki milyon altı yüz altmış üçe denk geliyor. Kredilendirdiğimiz tutar beş milyon T L civarında. altmış ayda sadece ödeyeceğiniz taksit yüz yirmi beş bin T L. Normal bir konut aldığınızda bu rakam bundan çok daha fazla. yüz yirmi ayda ödeyeceğimiz yüz sekiz bin lira civarı. Bu rakamların hepsi kampanyalı kredi oranımız sayesinde. Bankada mevduatlarından gelir elde edenler için neredeyse evin bedavaya gelmesi. beş milyon T L için ayda yüz sekiz bin lira taksit öderken siz beş milyon T L'yi bankaya yatırdığınızda neredeyse iki yüz bin T L, yüz seksen bin T L bandında bir gelir elde ediyorsunuz. Ana paranız bankada duruyor, evinizin taksiti ödeniyor, hala da cebinize faiz gelirisi kalıyor. Peki bu projemizde neler var? Neler yok ki? Açık havuz, hamam, sauna, spa, ofisler, restoranlar, marketler, hepsi bir de döveç garantisiyle mükemmel Courtyard'da diğer projelerdeki döveç işletim sistemiyle. Peki sadece D-Point projemizin bize sağladığı faydalıklar, bu güzel özellikler mi? Hayır. İskele bölgesindeki o inanılmaz Long Beach kumsalı denizi, Kıbrıs'ın bize sağladığı sekiz dokuz aylık yazımız, mükemmel bir sahil yolu, gelişmekte olan Bağdat Caddesi vari bir caddenin üzerinde. Bu caddenin üzerinde dükkanlar, restoranlar, eczaneler, bütün özellikler, geniş kaldırımlar, galeriler hepsi bu caddenin üzerinde mevcut. Yani sadece sitenin özellikleri, iskelenin özellikleri değil. Hepsi bir arada. Bu proje kimlere hitap ediyor? Yazlık evin sahibi olmak isteyenler, on iki ay yaşamak isteyenler, kiralayıp gelir elde etmek isteyenler, ister uzun dönem ister kısa dönem kiralar, alıp satmak isteyenler. Herkes için doğru zaman şimdi.